Teksas'ta Amerika Birleşik Devletleri'nde bir rehine krizi yaşandı. Sinagog cemaatini rehin aldı silahlı bir saldırgan. Sonuçta F B I operasyonuyla öldürüldü. Rehinelerin tamamı kurtarıldı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletindeki Beth Israel Sinagogu'nda hareketli saatler yaşandı. Silahlı bir kişi ibadethaneye girip haham dahil dört kişiyi rehin aldı. Tüm yaşananları sosyal medyada canlı yayınladı. Devreye özel polis timi ve F B I girdi. Saldırganla saatlerce müzakere yapıldı. Bir rehine altı saat sonra serbest bırakıldı. İkna çabaları sonuçsuz kalınca sinagoga baskın düzenlendi. Saldırgan vurularak öldürüldü. Tüm rehineler on saatin ardından burunları bile kanamadan özgürlüğüne kavuştu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, güvenlik görevlilerine teşekkür ederken, bu ülkede antisemitizme ve radikalizmin yükselmesine karşı duracağız ifadelerini kullandı. İsrail Başbakanı Naftali Bennett de olaya hızla müdahale eden Amerikan güvenlik güçlerine teşekkürlerini sundu. Bu olay antisemitizmle savaşmaya devam etmemiz gerektiğinin açık bir hatırlatıcısıdır dedi.
Attention are with F B I agents right now.
F B I ise asıl hedefin Yahudi cemaati olmadığını açıkladı. İngiltere vatandaşı olan saldırganın, Amerikan askerlerini öldürmeye teşebbüs suçlamasıyla seksen altı yıl hapis cezasına çarptırılan Pakistanlı Afiya Siddiqui'nin serbest bırakılması için dört kişiyi rehin aldığı belirtildi.